Merhabalar. Bugün de videomuzda biraz da avukatlardan ve vermiş oldukları hizmet karşılığında alınan danışmanlık ücretinden bahsetmek istiyorum. Her vatandaşın elbette ki büyük küçük bir takım hukuki problemleri olabilmektedir. Ve bunlarla ilgili olarak da tabii ki kafasında bir takım sorular ve izleyeceği yolla ilgili bir yardıma, bir desteğe ihtiyaç duyabilir. Bunların başında tabii ki avukatlar gelmektedir. Bir avukatlık bürosunu arayıp randevu istediniz ve bunun karşılığında da size bir randevu verildi ve danışmanlık hizmeti altında sorularınız cevaplandırıldı diyelim. Bu görüşmenin sonunda elbette ki size bir ücret talebiyle karşı karşıya kalacaksınız. Güncel olarak bizlerin karşılaştığı sorun demeyelim ama bir takım anlaşmazlıklar da şu şekilde olabilmekte. Danışmanlığa gelen kişiler konusunun kısa olduğunu, önemsiz olduğunu yahut da verilen cevapların kısa olduğunu, danışmanlık süresinin kısa olduğu gibi işi farklı boyutlara taşıyabilmektedirler. Burada önemli olan sizin sorunlarınıza karşılık bir mesai harcanmış olması ve size bir yol gösterilmiş olması. Bunun kısa, uzun ya da bir süre ya da bir sınırı bulunmamaktadır. Eğer sizin sorununuz çözüldüyse burada artık danışmanlık hizmeti verilmiş demektir. Bu takdirde avukat tarafından da tabii ki yasa gereği kendisinin zorunlu olduğu bir avukatlık ücreti dediğimiz danışmanlık ücretini talep etmesi zorunludur. Zorunlu olmasının sebebi de avukatlık kanunundan düzenlenen bir düzenlemeye dayanır. Eğer avukat ücretsiz olarak bu işlemi yapması durumunda disiplin suçuyla cezalandırılabilecektir. Bu konunun hassasiyetini tabii ki gelen müvekkillerimize ve danışanlarımıza bunu baştan söylememiz karşılığında aynı anlayışı da bizler de sizlerden beklemekteyiz. Sonuçta herkes bir mesai harcamaktadır. Sizler de sorunlarınızı en kısa ve en makul şekilde çözümlenmesini amaçlamaktasınız. Bu sebeplerle hepimiz yasalara bağlı olduğumuz için gerekli kurallar çerçevesinde işlemlerimizi yürütebiliriz.